Herkese merhabalar.
Merhaba.
Duble Hayat Çeyrek Mide'nin beşinci videosundan hepinize kucak dolusu sevgiler diyelim. Ben Furkan Solak.
Ben de Zeliha Solak.
Bizi tanımayanlar için e, biz duble hayat yaşayan <laughs> e, daha öncesinde şu an çeyrek mideye sahip olan iki yetişkiniz. Bu sürecimizi sizlere paylaşmaya çalışıyoruz. Neler yaşıyoruz, nasıl gidiyor şu an. E, bugün tam on sekizinci günümüz ameliyatımızdan itibaren. E, bugün altı Mart Pazar günü çocukları yatırdık. Dedik ki bir güncelleme videosu çekelim. Üçüncü dönem püre dönemindeyiz bu arada. Altını çizelim. Bakalım nasıl gidiyor, nasıl olacak. Hadi videomuza başlayalım. Evet aşkım, anlat bakalım. Üçüncü dönem iki gündür e, püre dönemindeyiz. Neler yapıyoruz, neler yiyoruz, anlat bakalım.
Aa, dişlerimizi kullanmaya başladık Allah'a şükür artık. Ee, artık yani bazı meyvelerin püreleri serbest.
Hı hı.
Mesela işte muz, armut, elma gibi. Bunları istersek sade, istersek yoğurtla yiyebiliyoruz. Bunun dışında işte bezelye, ıspanak, kabak, patlıcan gibi besinleri yine çatalla iyice ezerek, yemeği olsa bile ezerek yememiz gerekiyor. Biz şu an patlıcanı denedik. Seviyoruz.
Güzel gidiyor.
<laughs> Ispanağı denedik. O pek hoşumuza gitmedi açıkçası.
Evet, bugün kötü bir deneyim oldu bizim için.
Ee,
Ya bir de midemiz zaten çok almıyor. Zaten e, hani şuraya koyarsam ne kadar yiyip yiyemediğimiz zaten daha net görünür. Yani yiyoruz ama işte çok gitmiyor. Midemiz e, kasılıyor diyelim. Şöyle göstereyim. Çünkü hani yabancı bir madde gibi oluyor şu an. Hani hep sıvı beslendiğimiz için daha onu kabul edemiyoruz. Sindirme birazcık yavaş.
yumurta yiyoruz, e, refatan olarak.
Hı hı.
Onu da <laughs> yine bir tane yiyemiyoruz yani. Bir yumurtayı iki kişi bölüşerek yiyoruz şu an.
Aynen.
Ama genel olarak yani hani böyle katı bir şeyleri çiğneme, artık çiğneme <laughs> refleksimizi kullanabilmek hoşumuza gidiyor açıkçası.
Ya çok fazla öğürme şey e, isteği var. Geğirme gibi geliyor. Hani öğürme aslında refleks olarak bana o şekilde devam ettiriyor. Ben mesela e, cumartesi günü klinikteydim. Klinikte mesela çoğu şeyi yiyemedim. Hani midem hani refleks verdi. Hani hem hastalarla ilgilenmem gerekiyor hem de onu yapamadığım için birazcık tansiyonum falan düşüyor. <laughs> Biraz benim için kötü geçiyor şu an.
<laughs> Ya şimdi bu bir süreç olduğu için alışmaya çalışıyoruz. Yani mesela avokado normalde ben, e, sevdiğim bir şey ama, e, şimdi peynirle mesela ezerek yiyoruz. Normalde ben limon falan <laughs> sıkıyorum, onu sıkamıyorum. Yani tat olarak bazı eksiklikler oluyor açıkçası.
Ama yine de hani, e, sıvı döneme göre çok şükür diyoruz yani.
Aynen ya, biraz daha rahat geçiyor şu an. En azından biraz da enerjimiz zaten, ya ben enerjiktim, hala çok enerjiyim. Ama sana biraz daha enerji geldi değil mi?
Yani aynen daha iyi hissediyorum kendimi. Çünkü, e, ya bilenler olacaktır mutlaka. Ben tiroid hastasıyım. Defalarca söylemiştim daha önce. E, benim için, e, besinler de çok önemli. Yani tükettiğim besinler, vücuduma giren besinler çok önemli. Ya sıvı, işte protein tozu benim için bence o konuda yeterli olmuyordu. Hani mide kısmını geçtim. O şekilde bence yeterli olmuyordu gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Şu an daha iyiyim.
Ya bir de biz, ben videomuzu belki izliyordur ama diyetisyenimizden şikayetçiyim açıkçası. <laughs> Ya bizi, <laughs> bizi gerçekten böyle şey, ne derler ona? Askeri bir listemiz var. <laughs> Onun dışında asla çıkartmıyor. Ufacık bir hani baharat bile ekleyemiyoruz. Ee, ya bizim iyiliğimiz içindir evet ama yani mesela kim böyle konuşuyor sosyal medyadan, hani böyle bir yıl olmuş ama işte bu dönemlerden geçmiş insanlarla, mesela yeni geçen insanlarla adamlar neler yiyor? <laughs> Yani biz de diyoruz ki biz niye yiyemiyoruz? Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya valla ben et tavuk yemeyi çok özledim. Zaten en başından beri söylüyorum. Hani ben et, tavuk, peynir o tarz bir insanım. <laughs> Hani ben o günleri bekliyorum artık. Bekliyorum yani bu hafta sonunda işte bu cuma, yani bu haftanın cumasında yeni listemiz gelecek. Ee, o zaman da yumuşak katı döneme geçeceğiz.
Evet.
Yine mesela et falan pişecek ama çok yumuşak olacak, ezilecek falan.
Ba- tatsız, tuz, tuz, çok hafif tuz serpebilirsiniz diyebilir belki.
<laughs>
<laughs> Hani dediğimiz gibi baharat da yasak olduğu için hani et, ben zaten normalde sevmiyorum. <laughs> Eti böyle bir hanımım yapınca güzel oluyor. O baharatı çok kullanan bir insan olduğu için. Ama işte baharatsız olunca bakalım nasıl olacak.
Ya bunun dışında güzel. Yani enerji olarak iyiyiz. Yemek olarak bir şeyler yediğimiz için iyiyiz. Ee, olumsuz olarak bir şey var mı yaşadığımız?
Ya aynen.
Bazen bir tansiyon düşüşü gibi oluyor.
Ya benim çok baş dönmem oluyor son zamanda. Ee, işte o ani otur kalk mesela çocuklarla ilgili bir, bir şey oluyor. Mesela onu giydirmem gerekiyor. Ani ayağa kalktığımda gözüm kararabiliyor. Hani onun sebebi de işte vücut artık depolara başladı. Hani e, kullanmaya başladığı için. Ondan dolayı bir tık orada zorlanıyorum. Hani e, işlemlerde falan Allah'tan bir şey olmuyor da. Yani bu çok fazla yere hani yani daha aşağıya diyeyim artık. Eğildiğimde oluyor bir anda kalktığımda.
Ya onun dışında böyle dikiş yeriyle ilgili ya da mideyle ilgili herhangi bir ağrı, ameliyat komplikasyonuyla ilgili herhangi bir şeyimiz yok.
Çok şükür aynen. Yani çoğu duyduğumuz hani dikişlerin açıldığı insanlar da varmış.
Ee,
Hani dikişlerini aldırmış, ertesi gün dikişlerini e, patlatmış olanlar da var. Biz Allah'tan daha aldırmadık, bekleyin dediler bize. Biz daha bekliyoruz. <laughs>
evet, bizim dikişlerimiz hala duruyor. Şimdi biz üçüncü haftamıza girdik. Onu da soralım mutlaka. Hani tüp mideli olup bu süreci yaşamış olup Ee, videolarımızı izleyen, hani böyle <laughs> çünkü öyle oluyor ya, biz burada böyle bir aile gibiyiz.
Evet. Aynen.
Gerçekten hani varsa bilgisi olan bize diyetisyenimiz aldırmayın, biraz daha bekleyin dedi. Ama yani böyle kuruyor ama duşa girince ıslanıyor falan. Yani onu aldırmak mı daha sağlıklı yoksa aldırmasak mı, e, kendi düşse mi daha iyi, bilenler varsa yazarsa çok seviniriz.
Evet. Şu aşağıya yorum, şuraya bir yerde abone ol butonu falan <laughs> koyarım.
<chuckles>
Ee, Instagram ve TikTok hesaplarından da bizleri takip edebilirsiniz. Ee, onun dışında birkaç şey vardı. Ee, yani sürekli bize sorulan şey kaç kilo verdiniz? Bunu ben artık hani düzenli olarak verdiğimiz için güzel gidiyor. Hani kötü bir şey değil. Hani bize şey yasaklandı bu arada. Tartı sürekli tartıldığımız için <laughs> o bize yasaklandı. Hani ne, şey yani psikolojik olarak da etkileniyoruz.
Hı hı.
Atıyorum üç yüz gram gider. Bir gün hiç gitmiyor. Bu sefer ne oluyor? Hani biz veremiyoruz. Acaba midemizi almadılar mı? Kafası geliyor. O yüzden tartı yasaklandı. O yüzden tam dört ay, yani şey pardon dört haftayken tartılacağız. dört haftayken tartıldığımız zaman net olarak söyleriz ama ben en son işte ölçüldüğümüzde, yani bir geçen videolarda da söyledim zaten, on beşe yakın ben verdim. Eşim de on küsür verdi. Yani ilerleyen zamanda tabii bunu daha işte bir sonraki videolarda diyeyim artık daha detaylı anlatacağız. Yani şey videolarda şuraya şey getiririm. Ne? Tartı fotoğrafı diyelim.
<chuckles>
<laughs> Önce sonrası gibi. Yani güzel gidiyor. Hani bir ben eski kıyafetlerimi giyebiliyorum. <laughs> Zayıfladığım kıyafetleri giyebiliyorum. Sende durumlar ne?
Yani ben çok eski kıyafet denemiyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Çünkü hani benim istediğim kıyafetlere bayağı daha bayağı var yani girebilmem için.
<laughs>
Ee, bu hafta bir de şey, kan tahlili falan vereceğiz.
Evet.
Onlardan da bahsedelim.
Bayram tatili olduğu için araya bir öyle bir reklam girdi.
Yani kan tahlili istemişlerdi, belirli değerler, onlara bakılacak. Bu arada sıvı, ım, vitamin kullanmaya başladık.
Ay, çok kötü.
Ee, sabah kahvaltısından hemen sonra, e, bir vitamin alıyoruz. O da ileride işte bu saç dökülme problemleri ya da ne bileyim insanlarda hı, gibi problemler oluyormuş.
Tırnak kırılması.
Onun önüne geçmek için verdiler. Biz de kullanıyoruz. Çok kötü tadı ama kullanıyoruz yani yapacak bir şey yok.
Mecburiyet yani beş on milim arasında o, onu zorlayın yazılmış. Yani kağıtta öyle yazıyor diyelim listemizde. Ama maalesef beş milimi bile ı-ı, yani öğüre öğüre içiyoruz. Yani midemiz o kadar hassas ki şu an hani tadını geçtik. Hani tadı evet kötüdür ama şurup hani gittikten sonra rahatlarsın. Şu an midemiz gerçekten onu bile şey yapmıyor. Onun üstüne su içiyoruz. Hani su bile artık daha çok bulandırmaya başlayınca yürüyüş. Yürüdükçe ben rahatlıyorum. <laughs> Ben o konuda çok rahatım. Hani yürüyünce direkt ince bağırsağa iniyor herhalde, öyle düşünüyorum artık. O daha rahatlatıyor beni.
Bir de şey sorunumuz var. Eskiden sıvı tükettiğimiz için sürekli suyumuzu daha, e, şey içebiliyorduk. Yani sürekli su içebiliyorduk. Şimdi katıyla sıvı ayrımı yapmaya başladığımız için arada bir otuz dakika olması gerekiyor.
Maalesef.
O da aşağı yukarı bize bir buçuk saate vala-, falan mal oluyor.
<laughs> Zaten bir yemeği elli dakikaya yakın yediğimiz için hani şu kadarcık, şu kadarcık bir yemekten bahsediyorum bu arada, görünebiliyor, gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama <laughs> şurada daha iyi görünüyor. Şu kadarcık bir yemeği bile elli dakikada yediğimiz için maalesef onun üstüne bir de yarım saat eklediğimizde bir buçuk saate gerçekten aşıyoruz.
Evet, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Burada noktalayalım.
Evet.
Sorularınız varsa mutlaka yazın.
Aynen, yorumlarda lütfen belirtin. E, şuralarda Instagram ve TikTok <laughs> hesaplarımız da yine geçiyordur. Oradan takip ederseniz, abone olup, e, bizi desteklerseniz de çok seviniriz. Diğer videolarımızda da daha için de takipte kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.